Minecraft yapı kapışması. Ama Hasan'ı korkunç Squid Game ile trollüyorum. Hasan'la yapı kapışması oynayacağız. Ama benim de müthiş bir hile var. Bu hileyi kullandığımda devasa korkunç bir build gelecek. Bu build'in içine birbirinden efsane parkurlar yapacağım. Hasan bu parkurları yaparken ölecek ve hep beraber çok eğleneceğiz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla gelsin diyorsan aşağıdan like butonunu kır. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Samet abi!
Allah Allah.
Samet abi!
Hasan Hasan bu ne?
Yardım et!
Oğlum neredesin?
Lütfen! Ben Squid Game'in yerindeyim galiba.
Squid Game mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Yardım lütfen.
Aa!
Lütfen.
Hasan ne işi var senin burada?
Yeşil ışık, kırmızı ışıktayız. Bak.
Ne yeşil ışığı ya?
Hadi git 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 git.
<gasps> Olamaz. Bizi gördü Hasan, kıpırdama.
Dur. Go go go.
Go go go. Bunu öldürelim.
Ah.
Hasan gidelim mi?
Evet, e, kaçalım mı ya da?
Aa, easy easy easy.
Ah.
Allah. Aa gördü bizi.
Ah, ah.
Kaç.
Samet abi kaç!
Kaç kaç gördü bizi.
Kaç kaç kaç! Kaç kaç!
Allah. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin.
Ben nasıl kaçamıyorum?
Öleceğiz.
Yardım yardım.
Olamaz olamaz. Dışarı dışarı çıkamıyoruz.
Ben galiba spawnlamışım.
Kaç şuradan kaç şuradan kaç şuradan kaç. Arkadaşlar like atar mısınız?
Dur dur.
Silah gelecek bana. Silahla alabiliriz bunu. Allah. Lütfen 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 herkes like atsın. Lütfen lütfen. Aa işte düştü. Teşekkürler. Hasan kenara çık kenara çık. Gel lan buraya.
Tamam.
Gel, gel. Oo.
Oo!
Görüyor musun Hasan, görüyor musun?
Nasıl?
Sen bizi öldürmeye çalışıyorsun he?
Görüyorum. Ben nasıl olabilir?
Yeşil ışık, kırmızı ışık, mor ışık, mavi ışık.
Vay canına.
Neymiş Hasan?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
O zaman Hasan yeşil ışık, kırmızı ışık.
Anam. Ah!
Gel buraya gel. Gel buraya.
Arkadaşlar yardım edin.
Seni dökeceğim, seni dökeceğim, seni dökeceğim, seni dökeceğim.
Yardım edin. Ah! Ah!
Sıra sende. Sıra sende.
Arkadaşlar abone olun ki bana da silah gelsin. Lütfen. Ah! Ah!
Aa, kimse abone olmuyor, like atmıyor. Sana silah gelmeyecek. Bütün silahlar benim.
Lütfen.
Aa, silahım buraya düştü.
Çok yakınım ben ya.
Ben alıyorum. <laughs> Aa, bunu da ben aldım. Bunu da ben aldım.
Ne?
Bunu da ben aldım.
Ah!
Bunu da ben aldım. <laughs>
Nereden? Nereden? Ah!
Olamaz, pompalı mı? Hayır.
Ha!
Dur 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 dur.
Geliyorum senin için.
Lütfen Barış, lütfen Barış.
Hayır. Sen beni ah! İyi.
Aa, vuramaz ki, vuramaz ki.
İyi.
Aa!
Ha!
Samet Parlak peluşları ne zaman gelecek?
Hasan, onları çok mu özledin?
Evet abi, alamayan bir sürü takipçimiz var.
O zaman geri çekil.
Ee, bu da ne?
Bekleyiş artık bitti. Samet Parlak peluşları yeniden sizlerle. Sınırlı stok olan bu peluşları samet parlak nokta com nokta tr adresinden alabilirsiniz. Hızlı ol, çabuk tükeniyor.
İşte bu. Artık istediğim kadar oynayabilirim.
Ee, bence barış imzalayalım Hasan. Bu kadar dövüş yeter.
Bence de ya. Ben de yoruldum ve sıkıldım.
O zaman on dakika süremiz var. En iyi Squid Game build'ini yapan kazanır. Hem de korkunç. Başla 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 başla.
Tamam.
Oo, arkadaşlar bu yapı kapışmasını kazanmalıyız.
Dur. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi Hasan bana çok sert davrandı. Pompalıyla vurdu ya. Pompalıyla bana vurdu. O yüzden acımayacağım. En iyi hileyi yapacağım. İzleyin şimdi. Hilemizi alalım. Şuraya tıklıyorum. Ve slice slice set. Korkunç Squid Game.
Vay! Bu ne böyle arkadaşlar? Squid Game'deki yeşil ışık kırmızı ışık build'i geldi. Şuna bakın arkadaşlar. Hem de korkunç. Vücudunda kırmızı kırmızı kanlar var. <laughs> Vallahi korkmaya başladım. Şu yüze bakın, şu tipe bakın ya. Şimdi buraya mükemmel bir giriş yapacağız arkadaşlar. İlk girişimizi Hasan'ın görmesini istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz burası fake giriş olacak. Şöyle kenarları kapatalım. Burnuna. Yeşil ışık kırmızı ışık kızının burnuna giriyoruz. Bu arada arkadaşlar bu kızın adını ben bilmiyorum. Bilenler yoruma yazabilir mi? Hep diyorum ki yeşil ışık kırmızı ışık. Ama bunun bir adı olmalı. Şöyle elmastan yapıyorum ilk odayı. Hasan'ın da benim de en sevdiğim bloklardan birisi elmas blok. Evet arkadaşlar burayı kapattım. Gördüğünüz gibi elmastan spike'larımız var. Bunlar diken arkadaşlar. Eğer ki bunların üstüne çıkarsanız size böyle aa, çok fena hasar vuruyor. Çok fena hasar vuruyor. Bütün burayı bunlarla dolduracağım. Ve istediğim şey Hasan'ın bu aralardan değmeden geçmesi. Çok zor olacak arkadaşlar. Buraya kadar geldikten sonra kendisinin büyük bir ödül kazandığını düşünecek. Ama ben bunun altına şöyle gizlice komut blokları yerleştireceğim. Ve Hasan bunu açtığında burası delinecek ve aşağı düşecek. Bu düşeceği bu mekana da Squid Game askerleri koyacağım arkadaşlar. Hem de korkunç. Evet görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu tipe bakın, hem silahlı hem de üstü korkunç. Aa, bunlar çok sert arkadaşlar. Gücüne bakmak isterseniz. Aa! İnsan biraz insaflı olur Squid Game ya. Tek attın bana. Hasan diyelim ki burayı geçti. Şimdi karşısında ödül var. Ödülü alayım derken aa! Squid Game askerleri. <laughs> İşte burada ölecek. Ama durun ya, Hasan'ın sesi çıkmıyor. Acaba neler yaptı? Hadi hep beraber bakalım. Şöyle alttan inelim arkadaşlar. Kendime bir tünel yapacağım. Ve bu tünelden Hasan'ın tarafına geçip bakabileceğim.
Ben acıktım. Bana bir elma verebilir misin?
<gasps> Şuraya bakın.
Oo.
Frontman'le Hasan konuşuyor mu?
Şimdi bana birazcık silah verebilir misin? Ben kendimi iyi hissetmiyorum burada.
Arkadaşlar Frontman'e bakın. Hasan ne isterse onu yapıyor. Bu gerçek mi?
Şimdi benim en sevdiğim şeyi ver.
Acaba Hasan'ın en sevdiği şey ne?
Sevdiğim kızı istiyorum. Hani nerede benim kızım ha? Hani nerede benim kızım? Ha? Allah Allah.
Hasan'a bakın, Frontman'i öldürdü. Sevdiğini verme dedi ya. <laughs> Oğlum nasıl verecek Frontman sevdiğini? Manyak mısın Hasan?
Olamaz. sekiz dakika mı kaldı? Hemen yapmam gerekti bunu. Hemen hemen.
Arkadaşlar Hasan beni geçmeye çalışıyor. sekiz dakikada süremiz kalmış. Ya bu süre ne kadar hızlı geçiyor. Daha yeni başlamadık mı? Aa, koşun arkadaşlar, koşun koşun. Şimdi buraya şöyle gizli kapı koysak arkadaşlar. Aynen şöyle yapalım. Evet, uzaktan baktığımızda pek belli olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizli bir kapımız var ve mükemmel build alanımız var. Ayrıca senin sevgin de var. <laughs> Şimdi buraya demir blokları kullanarak uzuncana bir oda yapacağız arkadaşlar. Ve bu odamızda Hasan için ip tuzağı kullanacağız. İp tuzağı ne derseniz çok fazla kullanmadığımız bir tuzak. Sonuna kadar izleyin ve bu tuzağı arkadaşlarınıza yapın.
İhtiyacımız olan malzemeler bir tane ip, bir tane ip tutacağı ve komut bloğu. İşte bu şekilde ipimizi bağlıyoruz. Tık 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 tık. Aynen böyle birleştiriyoruz. Bitmedi. Şuralara da yapacağız arkadaşlar. Tak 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 tak. İşte sistem çalışıyor. Bir tane de buraya yapıyoruz. Üçü de hazır. Diyelim ki Hasan buraya girdi ve ilerliyor. Tak dedi. Aa, şuraya bakın, Allah. Kaç tane doğuyor. Şuraya bakın arkadaşlar, üstünde durduğum için bir sürü Sprunki doğdu. Ve bu Sprunkiler Hasan'ı çok fena yapacak. Sprunki mi? Squid Game, Squid Game. Pardon, yanlış söyledim. Ve devamında kırmızı bloklarla buraya dropper parkuru yapacağım. Hasan.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Sen İngilizce çalışıyormuşsun. Bayağı geliştirmişsin, doğru mu?
Doğru. Niye soruyorsun?
O zaman senin İngilizce bilgini test etmek istiyorum.
Tamamdır. Ben o kadar zorlanmam.
Where are you from ne demek Hasan? Hadi bakalım bil. <laughs> Arkadaşlar izleyin şimdi nasıl bilemeyecek.
Sen nerelisin?
Oha, bildi. Ben Malatyalıyım. Sen nerelisin?
I am from İzmir.
Oha, İngilizce cevap verdi bir de. Hasan bir şey diyeceğim.
Evet.
Sen böyle İngilizce konuşmayı nereden öğrendin? Doğru söyle.
Bayağı bir gün Duolingo bakıyorum aslında. <laughs> Evet.
Çalışıyorsun yani. Peki İngilizce öğrenmek isteyen takipçilerimize ne önerirsin?
Bence derslerine çalışmaları gerekli.
Evet arkadaşlar duydunuz. Siz de derslerinize çalışın, İngilizcenizi geliştirin. Mesela my name is Samet. Benim adım Samet demek. Biz bunları biliyoruz yani. Ama he name is Hıyar. Hasan'ın adı Hıyar demek. <laughs> Değil mi Hasan? Bu arada süremiz altı dakika kaldı.
Peki.
Acele et.
Ne?
Vallahi altı dakika kaldı.
Uh-oh. Hemen yapmalıyım.
Allah. Arkadaşlar süremiz gitgide azalıyor. Acele etmeliyiz. Şöyle şöyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane dropper yeri yaptım. Bunlardan sol tarafa fake lav koyacağım. Hasan bu fake lava attığında zehirlenecek ve ölecek. Ama buraya da gerçek suyu koyacağım. Buraya atlarsa hop şu kapıyı açarak yeni parkura geçebilecek. Burada sarı altın bloklarından bir mini oda yapacağım arkadaşlar. Bu oda sandık odası olacak. Etrafa bir sürü sandık koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü. Aralarda şöyle tuzaklı sandıklar da koyacağım. Ve buraya butonla açılan kapımızı koyduk. Fakat butonu gizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle alta bir tane chest koyuyorum. Üstüne de chest koyuyorum. Ve bu alttaki chest'e butonumuzu yerleştirdik. Oradan butonu bulup diğer parkura geçebilecek. Ama bulması çok zor. <laughs> Müthiş oldu değil mi arkadaşlar? Eğer ki Hasan buraya gelip tuzaklı sandıklardan birisini açarsa gördüğünüz gibi Squid Game askeri doğuyor. Ve Survival'dayken bunlar çok tehlikeli. Bakın arkadaşlar. Allah Allah, gelme. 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 Lütfen lütfen. Aa! O kaç kalbimi götürdü. Yavaş. Ah, tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkurlarımız çok iyi gidiyor. Ama Hasan'ın ilerleyişini engellemeliyiz. O yüzden şöyle bu kumandayla hop minicik oldum. Ve Hasan'ı trolleme vakti. Hasan ne yapıyorsun?
Askeri yapıyor.
Ha, Squid Game askeri mi yapıyorsun?
Evet.
Hasan tek yapıyorsun değil mi?
Ee, evet.
Arkadaşlar gördünüz mü? Frontman Hasan'a yardım ediyor. Nasıl olur ya? Frontman'i nasıl ikna etmiş olabilir? <laughs> İnanmıyorum ya. Tek başıma bunlara <laughs> karşı savaşıyorum. Arkadaşlar lütfen bana destek verin. Ne yapayım? Nasıl bir troll yapayım Hasan'a? Ne? Frontman kılığına girip Hasan'ı mı trolleyeyim? <laughs> Tamam arkadaşlar, çok iyi fikir ve yorumunuz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Frontman oldum. Şimdi biraz sesimi değiştirmem lazım. Hey, ben Frontman'im. Tamam, böyle tanıyamaz beni arkadaşlar. Hey hey, ben geldim. Hasan Bey ne yapıyorsunuz?
Frontman Bey, ben sizden biraz blok istiyorum da düzeltsem.
Blok mu istiyorsunuz? Hangi renk istiyorsunuz blok efendim?
Siyah.
Siyah. Tamam. Hemen size siyah blok veriyorum. Buyurun siyah blok.
Ha, bekle bir dakika. Bu beyaz. Ben siyah dedim. Sen niye bana beyaz?
Ya, ya yanlış mı oldu? Efendim, efendim yanlış mı oldu?
Bana hemen bir siyah ver yoksa bir mermi geliyor sana.
Siyah, hemencilik size siyah veriyorum. Alın size siyah.
Ve aa, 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 yardım.
Alın size siyah efendim.
Ya, aa, aa, yardım.
<laughs> Gel lan.
Aa.
<laughs> İşte bu arkadaşlar. Daha bitmedi bitmedi bitmedi. Şöyle roketle bu ultini kırayım da beni bir daha geçeme. Şöyle yapalım arkadaşlar. Topuklarına sıkacağım. Şöyle direkt bu ultide sıkmayalım şöyle. Bom! Bu ne oğlum ya? Bu nasıl roket? Hiç kırmadı bile. Bir tane şuraya sıkalım. Aha, işte bu be, işte bu.
Bu nasıl olabilir?
<laughs> Aa, Hasan'ın ağlama sesleri buraya geliyor arkadaşlar.
Olamaz.
Duydunuz mu? Tamam, planımız çok iyi ilerliyor. Bu arada süremiz dört buçuk dakika kalmış. Acele etmeliyiz. Hasan dört buçuk dakika süremiz kaldı, haberin olsun.
Ne?
Vallahi vallahi.
Aa, hemen yap.
Şimdi arkadaşlar buraya bir hapishane yapacağız. Şöyle hapishanemizin blokları yavaş yavaş aşağıya inen bloklardan olacak. Şöyle buraya doğru büyütelim hapishanemizi. Aralara yosunlu bloklar da koyuyorum arkadaşlar. Gerçekçi bir görüntü vermek istiyorum çünkü. Yosunlanmış bir hapishane olacak burası. Şu şekilde demir parmaklıkları ilerletiyoruz. Ve şimdi sıra sizde. Frontman'i canlandırmak için yumurtayı koydum. Ve like attığınızda bu gördüğünüz yumurta gerçeğe dönecek. Like o! İşte geldi. Korkunç Frontman. Sayenizde arkadaşlar cansınız, like attığınız için teşekkürler. Bu ne oğlum? Üstü kanlanmış, çok tehlikeli Frontman. Normal bir Frontman değil, elinde silah var. Evet arkadaşlar, işte Hasan bunu nasıl başlayacak? Şifreli sandığımızı koyuyoruz. Şifremizi iki bin yirmi beş yazıyoruz. Şöyle yirmi yirmi beş. Aynen bu şekilde. Ve Frontman'de silah olduğu için Hasan'a da silah vereceğim. Şöyle tekli bir silah verebiliriz bence. Bir tane de beyzbol sopası verelim. Silah mermisi biterse sopayı kullanır. Ve zırh olarak da Squid Game zırhı vereceğim arkadaşlar. Aynen, beyzbol sopası, silah, Squid Game silahları ve altın elma veriyorum iki tane. Bu eşyaları alabilmek için şifreyi bulması lazım. Şifreyi nasıl bulacak? O da şöyle. iki tane oda açıyorum buraya. Bu odalardan biri turkuaz renk, birisi de bordo. Eğer Hasan buradan girerse gerçek şifreyi buraya koyacağım arkadaşlar.
Tabelamıza iki bin yirmi beşi direkt yazıyorum. Burayı açarsa şifreyi bulabilecek. Ama burayı açarsa kolu çek, şifreyi öğren yazıyoruz. Gelecek kolu bir çekecek. Aa, frontmanlerin içine ışınlanacak. <laughs> Çok komik olacak. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Doğru şifreyi bulup bu butona da basarsa yeni parkura ışınlanacak. Şimdi buraya da yeni parkurumuzu yapıyoruz. Hasan'ın ne kadar iyi parkurcu olduğunu şimdi göreceğiz arkadaşlar. Şöyle alt taraflara Squid Game askerlerimizi yine yerleştireceğiz. Bu sefer ne kadar iyi parkurcu olduğunu göreceğiz. Ve burada bütün Squid Game askerlerini koyacağız. Yuvarlak kafa, üçgen kafa, kare kafa, hepsi karışık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini de dolduruyorum buraya. Hasan'ı yiyin, tamam mı? <laughs> Çok iyi oldu ya. Tamam, bu parkurumuz da hazır. Ve bu arada ne? Süremiz bir dakika kalmış. Olamaz olamaz olamaz. Çabuk buradan diğer parkura geçiş için bir şey yapmam lazım. O zaman duvara şöyle bir şey koyuyorum arkadaşlar. Lever'ı şuraya koyuyoruz. Komut bloğunu ayarlayıp hemen bir sonraki parkura ışınlanacak. Hemencilik buraya bir, iki, üç, dört, beş blok elmas. bir, iki, üç, dört, beş blokta zümrütlük bir oda yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar odamızın ilerisine hemencilik şöyle cevherlerden koyuyoruz. Zümrüt cevheri üç sıra koyuyorum ve buraya da elmas cevheri koyuyorum. Ama arkadaşlar bu gerçek değil. Patlayan blok. Hasan buranın üstüne geldiği zaman burası ne olacak biliyor musunuz? Bom diye patlayacak. <laughs> Hep beraber çok eğleneceğiz. Şöyle yapalım. Bir de chest koyalım üstüne. Umarım patlamaz. Oh. Şuraya da chest. Burayı açma. Sakın. Elmas yok. Burası boş. Evet arkadaşlar, aslında doğruyu söylüyorum ama Hasan kendisini kandırdığımı düşünecek. O yüzden buraya gelip açmaya çalışacak. Fakat bu bloklar patlayacak. Uuu, bu arada süremiz bitti. Hasan süremiz bitti, haberin olsun. Bırak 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 bırak. Hasan neredesin, bırak.
Bıraktık.
Bak yapıyorsun görüyorum, bak yapıyorsun görüyorum ha.
Buradayız.
Şimdi arkadaşlar buradan girişi bulmaya çalışalım. Oğlum bu ne güzel lan, yüze bakın. Acaba giriş buralarda bir yerde mi ya Hasan? Doğruyu söyle.
Ben söylemem. Bakın bakın.
Dur şimdi arkadaşlar şöyle gizlice.
Oralarda da değil. Ya göstereyim mi Allah aşkına ya?
Göster hadi, bulamadım, göster.
Burası aslında.
Ha oğlum desene bayağı aşağıdaymış ya.
A
<laughs> Aa, lan bu ne, Recep İvedik? <laughs> Recep abi, Recep abi, Recep abi. Yapma bana bunu. Abi vurma abi, özür dilerim. Abi, abi. Bir şey diyeceğim. Ben girişi bulamıyorum ya.
Anam.
Hasan lütfen bana yardım et ya. Girişi söyle, yine söyle, yine söyle.
Sadece bir şartla.
Bir şartla mı? O şart ne peki?
İzleyiciler abone ve like atarsa ben söyleyeceğim sırrı.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atar mısınız? Girişi söylesin. Bulamıyorum. Lütfen lütfen lütfen. Aa, attılar attılar attılar. Söyle söyle söyle.
Bu kapı.
Gerçekten mi? Oğlum girişe kadar gelmişiz.
Evet.
Zaten önündeymişiz ya. Of, ne kadar şanssızım. Ne kadar şanssızım. Burada ne yapıyoruz Hasan?
Kapatayım.
Bu ne?
Burada bir tane şey ya da o da.
Şifre var. otuz bir otuz bir. Değil. Ne bu ya? Şifre bu odada saklı. Aa tamam. Kesin buranın arkasında bir yerde değil mi Hasan?
Gibi yapmıştım.
Aa, varil buldum, varil buldum. Bir yazıyor. Evet, dur. Şimdi burada. Birincisini buldum. Burada bir yazıyor arkadaşlar. Evet, burada dört yazıyor. bir, dört, beş ve sonuncusu da üç. bin dört yüz elli üç. <laughs> Ya benim şifremi koymuşsun Hasan.
Doğru mu? Yapamazsın diye düşündüm.
Dur! Yanlış blok koydum. Hasan. Aa!
Aa!
<laughs> Evet, birazcık daha dikkatli olmalıyız Hasan. Şöyle şifremizi yazıyoruz.
Evet. Dikkatlice ama. Bak ölebilirsin ama.
Buradan aşağı mı atlayacağız?
Evet. Bu bir tane dropper. Hadi.
Dropper benim işim. Oo, çok iyi atladım.
Ara ben gelemedim.
Kim lan?
İyi.
Knight diyor. Oğlum burada bıçak var. Buradan mı gideceğiz Hasan?
Evet.
İl ilerliyorum.
İstersen bu zırhı da alabilirdin. Bu zırh.
Zırh da mı var?
Evet.
Çık.
Özel Squid Game.
Oo, sana bir şey diyeyim mi? Ben de sana bu zırhtan koydum. İyisin he. Oo, Hasan ben korkuyorum. Bu ne? Dev bu. Hayır, hayır.
Git.
Hasan, Hasan beni niye ettin buraya?
<laughs>
Allah. Arkadaşlar yardım edin, yardım edin. Ne yapacağım?
Hadi ya, öldürebilirsin onu.
Hadi sen ben alabilirim. Hasan yemek verseydin. Oh, son anda, son anda, son anda.
Oo, ne güzel.
Şöyle çıkartacağım şunu.
Al.
Nefes alayım ya, nefes alayım.
Hak ediyorsun bunu.
Hak ettim değil mi? Ver, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Cansın, iyi ki varsın.
Bence güzel yaptın. Aferin.
Evet, fena değil. Ama benim parkurlarım daha güzel.
Burada da
Gel şimdi gel. Gel şimdi onları izleteyim sana, gel. Bak benim build'im nasıl olmuş?
nasıl? Bekle, ne? Yok artık.
Evet gerçek. Gel yüzüne bak, yüzüne. Çok korkunç.
E, sen bunu nasıl yapmayı becerdin?
Yetenek yetenek. Girişi bulabilecek misin bakalım? Aa, olamaz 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 olamaz. Gördün mü?
Ha?
Görmedin değil mi?
Gördüm, gördüm.
Hayır ya, hayır ya.
Al. Ha ha.
Tüh ya. Arkadaşlar nasıl gördü ki? Olamaz olamaz. Evet artık survival'dasın. Geçebilecek misin buradan karşıya?
Şimdi ben bence geçebilirim. Hop hop.
Oo iyi güzel.
Buradan. Aa, bismillah.
<laughs> Aa, Hasan benim vuruşlarıma da dikkat etmen lazım.
Hayır.
Yuh çok iyisin, nasıl geçtin?
Oh, bunları Çin'den mi aldın? Hiç acımadı bile.
Oğlum harbiden işe yaramadı ya. Hasan ödülü aldın.
Büyük ödül. Acaba elmaslar mı? Ee, ha?
<laughs>
Ah, ah!
Squid Game. Oo, tek yedi.
Oh.
Evet Hasan, galiba biraz Squid Game askerlerinin gazabına uğradın.
Evet. Ben yine de elmaslarımı istiyorum.
Oğlum kandırdım seni. Fake girişti oraya. Hala aynı yere gidiyorsun ya. <laughs> Kandırdım kandırdım.
Ya. Gerçek gerisi nerede olabilir? Bakalım.
Bulamaz ki, bulamaz ki. Hasan girişi bulamaz ki.
Bulamıyorum, bulamıyorum. Lütfen bunu söyle.
Hasan bir şartla söylerim.
Mevzu?
İzleyen herkes abone olursa söylerim. beş milyon abone olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, hemen abone olun lütfen.
Olmuyor olmuyor, kimse seni dinlemiyor. Olmuyor abone. <laughs> Olmuyorlar.
<laughs>
Ya tamam ağlama ağlama. Şaka yaptım şaka yaptım, abone oluyorlar.
Ay gerçekten mi? Yazsın be.
Evet evet. Gel şurada bir yerde bak.
Tamam hadi göster ya oğlum.
Burada bir yerde. Burada bir yerde.
Allah Allah.
Hadi orasını da sen. Oo aferin buldun ha.
Aa.
Şimdi ilerleyebilirsin Hasan.
Ha ha bunlar ne?
Olamaz, gördün mü?
Ha.
Hı.
Olamaz.
Ve hı.
Hayır.
Ha!
<laughs> Hayır hayır. Aa, aa geldi, yanına geldi.
Öl, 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 öl.
<laughs> Yanına geldi. Oğlum Allah aşağıya attı ya.
Düş.
Ulan Hasan sen var ya az değilsin he. Şimdi burada gördüğün gibi iki tane su var.
Hmm.
Bunlardan birisini atlamanı istiyorum Hasan. Hangisini atlamak istersin?
Şunu atlayacağım tabii ki de. Let's go.
Hadi bakalım.
Aa, aa, aa.
<laughs> İşte bu be.
Oh.
Fake suyu yedi. Fake su.
Aa, bekle, ben bunu elmas gibi görmüştüm ama altın.
Elmas mı? Bul bakalım elmas var mı sandıklarda? Ara bakalım.
Burada değil, burada değil.
Hasan, Hasan, Hasan.
Aa, aa kardeş, bekle, bu kim? Bu kim?
<laughs> Squid Game asker yanına çıktı. Saldır, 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 saldır.
Öl, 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 öl.
Saldır. Hadi asker, hadi asker. <laughs> Yes be, yes be.
Aa!
Aslanım benim, görevini tamamladın başarıyla. Evet Hasan, burada gördüğün gibi Frontmanler seni bekliyor. Hem de vahşi frontmanler.
Oo, korkuyorum.
Sandığın şifresini bul ve onlarla savaş.
Burada bir kapı var.
Evet, ne yazıyor?
Ay biliyordum.
<laughs> Oğlum frontmanler silahla sana vuruyor.
Biliyordum. Yardım.
<laughs> Hasan gel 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 gel. Doğru kapı burasıydı Hasan.
Ne? iki bin yirmi beş mi?
Evet, şifremiz bu.
Öl, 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 öl.
Evet, frontman versus Hasan. Bakalım kim alacak?
Ah, ah.
Al Hasan, sana iyilik yapıyorum, al.
Anam. Teşekkürler. Hadi basmam gerekti.
Oo Hasan kaçtı.
Ah.
Hemen diğer parkura kaçtı. Hadi Hasan, burayı da geçersin.
Geçebilirim ya. Bak bak.
İnşallah inşallah inşallah.
Oy.
Oo.
Uh-oh. Bu benim en çok takıldığım alan.
Hadi.
Hı. Ah!
Helal.
Ah!
Geçemedi geçemedi geçemedi.
Yardım. Ah! Aa.
<laughs> Yine öldü, yine öldü.
Ödülünü al. En iyi ödül burada. Bana inan. Hmm. Aa.
Oo. <laughs> Ödül burada, elmaslar burada, alabilirsin.
Oh, elmas! Elmas sonunda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Oley!
Oğlum sen sen nereden çıktın lan?
Elmas bakın. Uy.
Git artık, istemiyorum seni. Korkunç Squid Game yapı kapışmasının sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sol alttan Samet Parlak peluşlarını almadıysanız alabiliyorsunuz.
Evet.
Ve daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Biz yeni videoya geçiyoruz.
Evet.
Orada görüşürüz. Ekranda tıkla gel kanka. İstersen peluş al, istersen yeni videoya gel. İstersen like at. İstediğini yap. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.